Evet, merhaba arkadaşlar. Ee, umarım e, seste ve görüntüde e, bir e, sıkıntı yoktur. E, o zaman e, dilerseniz e, bugün itibariyle e, eğitim programımızda yer alan marka hükümsüzlük e, davalarına e, başlayabiliriz. E, arkadaşlar e, biliyorsunuz e, marka e, ile ilgili e, düzenlemeler e, daha önce beş yüz elli altı sayılı e, markaların korunması hakkında kanun hükmünde kararnamede e, yapılmış iken e, bin dokuz yüz pardon bin dokuz yüz doksan beş e, tarihinde yürürlüğe girmiş olan böyle bir e, kanun hükmünde kararname ile yapılmış iken e, iki bin on yedi yılında yayımlanarak yürürlüğe giren altı bin yedi yüz altmış dokuz sayılı Sınai Mülkiyet Kanunu ile büyük ölçüde e, değiştirilmek suretiyle bazı hükümler e, yeni bir düzenleme gerçekleştirilmiştir. E, resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girmiştir. Her ne kadar Paris Sözleşmesi'nin ikinci mükerrer altıncı maddesi kapsamında bulunması, yani devletlere ait armadır, bayraktır, damgadır vesairedir e, değil ama kamuyu ilgilendiren, tarihi ve kültürel değerler bakımından halka mal olmuş bazı işaretler var ise bunun da ilgili mercilerden, yetkili mercilerden tesciline yönelik izin alınmadığı sürece bazı armaların, nişanların, adlandırmaların, bunu içeren işaretlerin tescil edilmesi olanaksızdır arkadaşlar. Demek ki Paris e, Sözleşmesi'nin ikinci mükerrer altıncı maddesi çerçevesinde devlet amblemleri, keza resmi bir takım damgalar vesaire tescil edilemezken, beşinci maddenin birinci fıkrasının yumuşak G bendinde yer alan ikinci mükerrer altı dışında kalan bir takım işaretler olsa bile yine de tarihsel ve kültürel değerler açısından topluma mal olmuşsa bunların ama ikinci, ikinci mükerrer altıncı madde kapsamı dışında kalsa bile bunların da yine tescil edilemeyeceği kabul edilmiştir arkadaşlar. Bu beş yıllık sessiz kalma suretiyle hak kaybına ilişkin beş yüz elli altı sayılı kanun hükmünde kararnamede düzenleme yokken de Yargıtay uyguluyordu arkadaşlar Avrupa Birliği'ndeki düzenlemeden hareketle. Şimdi yeni kanunumuzda bu hüküm açıkça getirilmiştir. Bunun ama tek istisnası var. Eğer hükümsüzlüğe konu edilecek olan marka Kötü niyetle tescil edilmişse o zaman hükümsüzlük davasının herhangi bir zaman aşımı süresine tabi olmadığı kabul edilmişti. Burada ama az önce söylediğimiz kötü niyeti unutmayalım. Kötü niyet kavramını içi boş bir kavram haline de getirmemek lazım. Yani işte sadece bilmem nerede tescilli ya da işte küçücük bir yerde. Mesela ben gördüm arkadaşlar önceki tarihlerde benzer düzenleme beş yüz elli altı sayılı kanunda da olduğu için.